Malik, Cenab-ı Hakk'ın ismidir. Bu ismi şerifin bize söylediği, bizim hiçbir şeyin maliki, sahibi olmadığımızdır. Lakin dünya meşgalesi unutmamıza sebep olur. Bize emanet edilenleri kendimizin sanırız. Elinde asa, dağda, taşta dolanırsın Kumral Abdal. Senin hiçbir şeyin yok mudur?
Rabbim emanetlerini istemeden emanetleri teslim ettim şeyhim.
Ölmeden önce ölünüz hadisi şerifi bu manayadır. Canımız dahi emanettir. Bu yol canından geçebilenlerin yoludur. Candan geçmekten daha zoru nedir?
Şeyhim bilirler.
Siz lütfedin şeyh. Canandan vazgeçmektir. Bismillahirrahmanirrahim. Gel benim canım, cananım, güzel kızım, gel. Ey cananından vazgeçmek zorunda olan. Rabbim sabrını artırsın.
Şeyhim, yüreğimde bir yangın var.
Gönlü dünya kirlerinden arınmış olanlar, gönlüne ateş düşmüş olanlardır balam. O ateş olmazsa gözler yaşarmaz. O gözlerden o yaşlar akmazsa Günahlar yıkanmaz.
Benim ne çok günahım varmış şeyhim. Ağladıkça ağlarım lakin çaresini bulamam.
Gel. Gel.
Babam. Ah babam.